Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Frisby Venom FC9270G model bilgisayar kasasının ön panelini nasıl çıkartabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle ön paneli çıkarmadan önce dikkat etmeniz gereken bir husustan bahsedeyim. Ön panelimiz cam olduğu için biraz ağırdır. Çıkarırken düşürmemeye dikkat edin. Ön paneli çıkarmak için bu altta hava boşluğu var. Bu hava boşluğundan yardım alarak ön paneli yerinden çıkaracağız. Bu alttaki boşluktan tutarak ön paneli kendimize doğru hafiften çekiyoruz. Ve sıkı tutmayı ihmal etmeyin. Paneli elimizden düşürüp camı patlatabiliriz. Ön panel bu şekilde. Gördüğünüz gibi fanlar burada bizi karşılıyor. Ve ön paneli söküp temizliğini yaptıktan sonra yerine rahatlıkla tekrar takabilirsiniz. Bu şekilde de geri takıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.